Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bu akşam sizler için böyle mini bir okuma gerçekleştirmek istiyorum ama yine deste seçmeli olacak. Anın enerjisinde aklındaki kişinin duyguları ve seninle ilgili atabileceği adım nedir? Bunu sormak istiyorum. Arkadaşlarım iki tane objem var. Bir tanesi şöyle mini minnoş vazoya benzeyen bir obje. Ve ikinci objem de bakın yine böyle altın rengi ayakkabı çizme şeklinde bir obje. Şimdi desteleri oluşturduktan sonra da e, enerjinize göre ruhunuz hangisine çekiliyorsa ona göre de seçim yapabilirsiniz. Evet, şimdiden kolektifin hayrına ve şifasına olmasını diliyorum. Aklındaki kişinin duyguları nedir? Ondan nasıl bir adım gelebilir diye niyet alalım. Şimdiden abone olan, beğeni yapan sevgili dostlarıma da teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım benden kişisel danışmanlık almak içinse açıklama kısmına WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım. Aklındaki kişinin duyguları nedir? Seninle ilgili eylemi ne olabilir? Evet. Arkadaşlarım, destelerim hazır. Birinci deste şu vazo objesi. İkinci deste ayakkabıya benzeyen objemiz. Aslında ayakkabıya benzeyen değil, bildiğiniz çizme işte. <laughs> Benzediği bir şey değil yani. Direkt kendisi. Peki, haydi arkadaşlar. Birinci desteden başlıyorum. Çizmemizi kenara alalım. Vazo objesini seçmiş olan, birinci desteği seçmiş olan sevgili dostlarım, aklındaki kişinin duyguları neler ve seninle ilgili nasıl bir adım atabilir? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Odun kırmak, İmparatoriçe, karanlık taraf. Oo, güzel, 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 güzel. Birinci deste.
Birinci deste. Şimdi bu insan e, bir kere sizinle ilgili çok sert yargıları olduğundan bahsediyor. E, nasıl yargılar? Yani bu budur. İki kere iki dörttür. Benim bazı düşünce kalıplarım var. Onun dışına çıkamam. Benim ilişki gerçeklerim var. Bunun dışına çıkamam. İnsanların bugüne kadar bana öğrettiği ya da içinde bulunduğum şartların belki de bugüne kadar bana yaşattığı durumlar var ve bunun dışına çıkamam diye diye diye. Arkadaşlar bu insan sizi oldukça üzmüş ve size haksızlık etmiş. Ancak yavaş yavaş şunu ayırdına varıyor. Ee, benim diyor bu yanlış düşüncelerden, yanlış kalıplardan sıyrılmam gerekiyor. Bunun farkındayım. Fakat arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Birinci deste, bu insanın sizin zannettiğinizden daha sıkıntılı yönleri de olabilir. Ee, ve tam olarak onu tanımanızdan korkuyor bu insan. Benim düşünce kalıplarımı oluşturan, belki de seni bu kadar üzmeme sebep olan şeyler e, biraz da kendi hatalı, eksik, kusurlu yönlerimden kaynaklanıyor da demiş. Size çok hayran. Bakın duygular nasıl biliyor musunuz? Çok hayran. Ona göre siz hem kendini hem çevresini, bakın maddi manevi besleyebilen, yani e, her zaman böyle o güzel enerjiyi e, yayabilen. Burada hep aynı tema var ama kendine de yetiyorsun, başkalarına da o ışığı saçıyorsun. Şefkatlisin, güzelsin, merhametlisin, güçlüsün, bazen çok naziksin, bir ceylan gibisin. Bazen o kadar böyle etkileyici ve tutkulusun, çok akıllı, zeki birisin. Ee, ancak biraz özgürlüğüne düşkünsün. Belki de benim e, sende kalıp olarak gördüğüm şey ve korktuğum şey de buydu. Bu kadar özgürlüğüne düşkün olmam beni ürküttü ve bu yüzden seni üzdüm düşüncesine sahip. Arkadaşlar ne kadar hayran olduğunu görüyor musunuz duygularda? Sizi çok yüceltmiş ama kendisinin eksik, kötü, bakın bazen kötü gerçekten, yani kelimenin tam anlamıyla kendisini kötü bir insan gibi hissettiği tarafları var ve bunu e, bir şekilde hani böyle sizden saklamaya da çalışıyor, korkuyor. Ama ben diyor yine de e, hani sırf bu düşüncelerle sana böyle haksızlık ettiğim ve yanlış davrandığım kalıpları kesinlikle yıkmak istiyorum. Aranızda tartışmalar, sıkıntılar, enerjisel olarak çatışmalar varsa bu insan bunlardan çok pişman. Kendi katı düşüncelerinden veya kaba davranışlarından çok pişman. E, ve arkadaşlar bu insan olası yakın gelecekte size çok güzel bir adımla gelmek istiyor.
Ee, burada çok spesifik bir vade alamadım, açıkça söyleyeyim. Ee, burada yakın geleceğe niyet aldık. O yüzden e, hani önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalar diyelim en fazla. Bakın aylık bir döngüye zaten niyet almadım. Ama e, bu kişi size hak ettiğiniz değeri vermekle ilgili e, bir adım atma kesinlikle potansiyelinde. Olası yakın gelecekte bu insandan bir üzüntü, bir pişmanlık itirafı alabilirsiniz. Ee, onun o sert kalıplarının yıkıldığını görebilirsiniz. İçindeki karanlıktan çıkıp size güzel bir el uzattığını, iletişim yoksa iletişim kurduğunu, daha sıcak, daha aydınlık yaklaşımlarda bulunduğunu görebilirsiniz sevgili dostlarım. Birinci deste harika geldi, aldık, kabul ettik. Bu insanın sizinle ilgili duyguları çok yüksek, beğenisi çok yüksek. Kendisiyle ilgili biraz kötü karanlık taraflar var. Bunları çok yansıtmak istemiyor. Ama kendi karanlığından çıkmak ve size adım atmakla ilgili de isteği var olarak geldi. Evet, şifa olsun arkadaşlarım, beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Birinci deste. Haydi ikinci desteğe geçelim. Çizme gel. Bir ayakkabı dedim sana, bir çizme dedim. Gel bakayım neymişsin sen. İkinci deste. Bakalım aklınızdaki kişilerin duyguları, düşünceleri neler ve nasıl bir adım atabilirmiş. Seni çok arzuluyorum diyor. Amanın. Denize. Toprak dokuzlusu, inanç eksikliği. Oh. Sizinle ilgili e, bir kere arkadaşlar zaten daha dakika bir gol bir. Size olan tensel çekiminden çok bahsetti bu insan. Seni çok güzel, çok yakışıklı, bakın eril enerjisi eğer, çok çekici, etkileyici buluyorum. Ee, seni tensel anlamda da her zaman ve her zaman çok arzuluyorum. Hatta arkadaşlar bu insan e, belki de aranızdaki bu çekimi başka hiç kimse de bulamıyor da olabilir. Seninle yakaladığın o tensel çekim yok, yani yok, hiç kimse de yok. Ve bu insan sizi de çok değerli biri olarak görüyor.
Biraz böyle şey buluyor sizi. Çok elit bir görüntün var. Çok farklısın. Güzelliklerden bir kere çok bahsetmiş. O güzellik, o çekim, o çekicilik. Benim etrafımda pek çok kişide görmediğim bir asalete, çekime sahipsin diyor. Dış görünüş, beğeni, e, dediğim gibi tensel çekim bu insanda ön plana çıkıyor. E, bakın ilk destede de vardı, çok ilginç. İkinci destede de e, sizi kendi kendine yetebilen ve biraz böyle özgürlükçü bir karakter olarak da görüyor. Kolektifin enerjisi olabilir. Yani kolektifte çoğu kişi beni dinleyen siz sevgili dostlarım, özellikle son zamanlarda belki de e, kendinizi daha özgür ve özgüvenli hissediyor olabilirsiniz. Karşı tarafa bu yansıyor. Başarılı görüyor, çok değerli ve başarılı, eline attığı her şeyi değerli kılan birisi olarak görüyor. Yine bakın bu da ilk desteğiyle benzeşen özellikler. Çok güzel, bunu çok sevdim. Ee, diyorum ya, genel olarak verdiğiniz imaj sevgili dostlarım karşı tarafa ve belki de çevrenize özgüvenli, özgürlüğüne düşkün, güçlü, böyle ayaklarının üstünde durmaya çalışan e, bir durumda geliyorsunuz her biriniz. Benim, bireyim e, ve önce önce kendim, önce kendi özdeğerim dediğiniz bir enerji çok fazla yansıyor. Ama tabii ki ilk desteden farklı olarak şöyle bir enerji var. Bu insan sizi çok arzulasa da, sizi çok beğense de, sizi çok değerli görse de sizin ondan gittiğinizle ilgili bir düşüncesi veya korkusu var. Ya da tam olarak onunla ilgili karar veremediğinizi düşünüyor. Bence diyor senin yönün bana doğru değil. Bir bana doğru bir gidişte. Ama genel olarak arkadaşlar bu insan sizin ondan gittiğinizi düşünüyor. Çoğunuz için bu böyle. O yüzden de bu insan şu an yalnız başına kalmayı daha çok tercih ediyor olabilir. Uzaktan böyle size bakıp iç geçirmek, belki de bir miktar e, şu an umutlarını sizinle ilgili kaybediyor olması, sen benden gidiyorsun ya da çoktan gittin, çok ümitli değilim, evet seni arzuluyorum, e, evet seni değerli buluyorum ama sanki sen, sanki <laughs> sanki seni kaybediyor gibiyim diye bir şarkı vardı ya arkadaşlar. Mevsim sonbahar. <clears throat> Üzgün, boynu bükük hissediyor. Çok umutsuzluk enerjisi aldım burada arkadaşlarım. Bu kadar beğeniye rağmen çok umutsuz hisseden bir kişi. Bunu kendi yapmış olabilir ama. Yani sizin boynunuzu büktürmüştür, sizi biraz aşktan küstürmüştür. Onun sonrasında da siz yönünüzü çevirdiğiniz ve duygularınızı biraz ondan çektiğiniz için de bu insan şimdi pişman ama sanki sizi geri kazanabileceğine dair ümidi de yok. Arkadaşlarım, bu insanın olası yakın gelecekte e, çok etkili bir adım atamayacağını görüyorum. Çünkü korkuları var, olumsuz duyguları var, sizi kaybettiğine ya da kaybediyor olduğuna dair e, bir takım e, dediğim gibi inançları var. Hatta ikinizin bir yol yürüyebileceğine dair, bakın inanç eksikliği diyor, bizden olmaz mı acaba, beraber gidemez miyiz şeklinde ikilemleri var. Bu sebeple de bir miktar bir süre daha sanki e, konuyu kendi başına değerlendirmek isteyebilir. Yalnız vakit geçirip, yalnız başına düşünüp, belki kendi biraz daha işe güce verip arkadaşlarım, bu insan adım atmadan sanki durumu e, bu süreçte biraz daha ilerletebilir. sekiz, bakın yedili, dokuzlu, onlu vadelerden bahsetmiş, gün bazında ele alabiliriz. Yani belki de e, hani eğer iletişiminiz kısa bir süre önce kesildiyse burada tabii gün olabilir. Ayın dokuzu tarihleri olabilir. E, onlu tarihler mesela yirmisi, işte ayın otuzu falan, bunlardan tabii ki bahsediyor olabiliriz. Ama uzun bir süredir de hani belki de bir iki sene oldu görüşmüyoruz diyorsanız bu süreç yine yedi hafta, dokuz hafta e, ya da işte bir Temmuz belki de bulabilir. Korkuları var bu kişinin olarak geldi. İkinci deste şifa olsun. Aldık, kabul ettik. Bu kişi dediğim gibi biraz olumsuz duygularda ama inşallah kısa bir süreç içerisinde e, sizinle ilgili tutkuları, arzuları, beğenisi daha ağır basar ve umarım etkili bir adım atar diyorum. Şifa olsun. Aldık, kabul ettik. İnşallah her şey e, hem sizin kalbinizin en güzel e, şekilde atacağı, mutlu olacağınız bir şekilde diyeyim gerçekleşsin. Hem de sizin için hayırlısı olsun arkadaşlarım. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayan sevgili dostlarıma da teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.